Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arka bahçeden açayım dedim size. Çünkü ön taraf çok kalabalık. O yüzden size bugün neler yaşadım onlarla ilgili bilgi vereceğim ama onun öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ve videolarımıza yorum yazın ve beğeni atın lütfen. Çok rica edeceğim sizden. Ve şimdi eve tam girerken neler yaşadık bir o komik videoyu koyuyorum. İlk önce, sonra bugün neler yaptık birlikte izleyelim. Araziye maalesef giremiyoruz şu an. Bir tane köpek var ve çıkmıyor. Biz de biraz köpeklerden korkuyoruz çünkü.
Cuma'ya götüreyim. İti tut.
Hadi gel.
Ya bir şey yapsa yapar.
Gel, gel.
Baba evin içine gir arkadan. Kaçın.
Hangi tarafta baba? Heh.
Hadi. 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 Hadi.
Hadi.
Emrah geri geri gelsene araba. Sen ne çocuğu aldın abicim?
Ben çocuk durmuyor ki.
Geri geri. Dursun abi, ver birine.
Haydi. Haydi.
Hadi. Hadi. Hadi oğlum, hadi hadi hadi.
Hadi babacığım.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi gidelim. Haydi.
Hadi. Hadi güzel.
Hadi oğlum. Hoş.
Hadi. Gelecek ana. Tamam tamam.
Tamam.
Ver bir parça ekmek.
Verelim.
Ver bir.
Verirsen hayatta gitmez.
Ver ekmek, ver, ileri götüreceğim, ver.
Bekle.
Geliyor.
Gel oğlum, gel. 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 Gel.
Al oğlum.
Dur. <laughs> Baba düşeceksin. Düşeceksin baba. Baba biraz daha ekmek ver. Şunu tutsana yarısını.
Gitme oğlum.
Biraz daha ekmek verelim, hayvan çok aç.
Geliyor valla.
Gel gel gel. Gel oğlum.
Bu arada köpek boğuşmuş, kulakları kan içinde. Yalnız gene gelecek.
Bir şey olmaz.
Gözüne duman mı girdi Gündoğdu? Neler yapıyorsun?
Gel oğlum, dolduralım hadi.
Aa, bunları mı taşıyorsunuz? Bimsleri mi taşıyorsunuz baba içeri?
Evet.
Komşularımız da geldi. Bugün içerideyiz. Onlar da bir arazi almayı düşünüyorlar, bizim karşı araziyi. Selam. Bakın şuradaki araziyi şöyle göstereyim elimle. Şurasını almayı düşünüyorlar. İnşallah komşu oluruz diye düşünüyorum. Bakalım. Yani kaba sıvacılar gelmiş. Burada eşyalarını bırakmışlar. Arka tarafa da bırakmışlar. Evet. Bakın. Şuraya bir bakın. Hayatım. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım arazimizi?
<laughs> Diller dışarıda.
Oh.
Yoruldun mu?
Arazimizin kenarındaki BİMS tuğlaları için ön tarafa taşıyorum. Gelmişken temizliyoruz. İstersen sen de gel bak. Bu tarafı göster.
Arkadaki taşları alacak mısın peki şunları?
İşte taşları, maşları, buradaki
Arabayı getir istersen buraya taşlı.
arabayı da getireceğiz. Buradaki her şeyi temizleyeceğiz. Bir de bak arkaya beton düşmüş ya derz dolgular.
Hı hı. Hı hı.
Onları çapayla alıp başka bir yere atacağız. Çünkü toprağın verimini düşürüyormuş. Biz toprağın ne derler verimini düşürüyormuş. O yüzden oraları da komple temizleyeceğiz. Orada da bir tane BİMS var. Dur onu da alayım. Yani bak buradaki toprak temizlenecek.
Evet.
Bu arada buradaki küçük taşlar temizlenecek. Elekle eleyebilirsek eleyeceğiz.
Tabii. Yeni gübreli bir tane şey getirsek biraz hayatım. Toprak.
Gübreli toprak da olabilir. Gübreli alabiliriz.
Ben babam çağırıyor. Bir gideyim bakayım onlara bir.
Tamam şuradan gitti.
Geliyorlar sanırım.
Hüma tehlike.
Geliyorum. Bizimkiler eğlence peşinde. Dedeye emanet edilen çocuk. Hümacan da burada. Dedeye emanet edilen çocuk ya. Şuraları da yapılsa da bir an evvel içim rahat edecek tamamen. Çok güzel olacak inşallah.
Küçük bir yerde kullanacağız.
Çok güzel oldu gözüküyor yani şu an için.
Burada bir orada kullanacağız. Arkadaki şeyleri oraya.
Şimdi bu şekilde temizliğe devam ediyoruz. Bakın şuradaki yerin açılması gerekiyordu. Ben bir kademe aşağı ineyim. Buraya da merdiven yapılması gerekiyor. Bakın böyle verandanın o kısmını temizliyoruz şimdi. Şimdi de araziye kaba sıva için kum gelecek. Efendim hayatım.
Burada bir yumurta buldum ama
Ne yumurtası?
vallahi yılan da olabilir.
Ne yumurtası ya?
Şöyle küçük. Korkuyorum.
Gerçekten mi?
Şuradan da bir ses geldi.
Aa,
Vallahi.
Küçükse yılan yumurtasıdır.
görebilir miyim? Aşkım.
Vallahi korkuyorum. Burada delik var ha.
Nerede bakabilir miyim? Yumurtayı gösterebilir misin bana? Aa, ben de görüyorum orada. Geleyim mi? Video çekeceğim. Çok merak ettim.
Ben de.
Dur sen gelme oğlum. Yılan olabilir.
Kar vallahi aşağı düşür beni ha.
Şöyle bir bana çekebilir misin yumurtayı? Aşkım. Aşkım. Elleme, elleme.
Aha.
Bakayım.
Aa, getirsene bak.
Vallahi.
Yılan da olur, kuş da olur yani.
Şuna bak.
Ama kuşun o kadar olmaz ya.
Bakayım.
Bu kadar.
Aşkım o pembe bir de.
Kuşun o kadar olmaz, yılan olabilir.
Tavuk mavuk olma.
Şey de olabilir bak. Kaplumbağa dolaştı, onun da olabilir.
Bir getirsene bakalım.
Bilmiyorum da korkuyorum ha. Çıkacak yılan böyle.
Sıcak mı? Sıcak mı?
Ya bilmiyorum baba. Alıyor musun?
Son kullanma tarihi var mı üstünde? <laughs> Şeydir ya bak, yılan da olabilir.
<laughs> Anne!
Kaplumbağa da olabilir. Bak kaplumbağanınkine de benziyor yılan.
Bir gelir misin acil?
Alsana annene getir.
Ya bir şey bulduk biz.
Yılan yumurtası.
Yumurta.
Yılan yumurtası mı bu?
Ne bileyim ben. Hayatımda ilk defa gördüm.
Bak yılan, ben kaplumbağa diyorum ama.
Nasıl bilmezsin canım, kendi alanın.
O yavrum.
Anne yavrum da yılan olmasın.
Kaplumbağa da olabilir.
İçini kırarsanız anlarsınız.
Ay niye kıracağım canım?
Var mı ses?
Yok.
Kıralım mı?
Kırma ya. O arak yumurtasını vallahi yer bizi burada.
Vallahi orada, bence orada dolaşma sen.
Ben bilmem.
Emrah nereden aldıysan bunu oraya koy.
Allah'tan ailem için.
Nereden aldın?
Oradan.
Kendini feda et.
Yalnız ellediyseniz kokusuna bir daha gelmez.
Bence kesin yılan yumurtası.
Ya zaten piknik yapacağız. Şunu 2 dakika kızartın.
<laughs> Kızart.
Sucuk almış mıyız? Sucuk ekmek. Tamam, sucuklu yumurta.
Ya var ya. Ben şimdi internete koyacağım resmini, Google'dan araştıracağım.
Yani tavuk da dolaşıyor orada, tavuk yumurtası bu kadar olmaz.
Hayır tavuk böyle değil ya. Ya ama kaplumbağa yumurtluyor mu böyle?
Tavuk yumurtaları var.
Tabii canım, kaplumbağa sahile bırakıyor büyük kaplumbağalar. Onlar da bizim burada kaplumbağa da bırakır yani.
He.
Gün doğdu. Al bunu çöpe.
Toprağa bırakmış ama toprakta da yılan var.
Yak.
Baba o yılanın orası. Yılan yuvası.
Mekan yılanın mekanı.
Onu yakma.
<laughs> Mekan yılanın mekanıymış.
Elindekini yakma.
Babam iyi biliyor. Anne siz ne diyorsunuz? Sizce ne yılan yumurtası mı o?
Yılan yumurtası gibi de biz Güzide'nin arsasını tartışıyoruz şimdi. Evi nereye alınmamış arsaya.
Aa, şurada.
Ama olsun, hep böyle hayaller böyle başlar. Bir arkadaşımız daha arsa sahibi olursa.
Üçüncü arsamız geliyor mu diyoruz.
Evet. Çok güzel olur.
Büyütürüz evci.
Şurayı düşünüyoruz. Bak Ece karşıdaki arsa.
Bizimkiler hala yılanı tartışıyor.
Karşıdaki arsa.
Gösterdim ben demin arsayı da. Bizimkiler hala yılanın peşindeler.
Şu tarafa koyarsın. O taraftan da şey yapar. Önüne bir park yeri.
Vallahi dolu ha.
Dolu tabii.
Dolu dolu diye çıkar sesinin içinden.
Hatta tepede yapacaksın. Çevresini kapatacaksın. Niye?
Şimdi dozerci geldi. Pardon, mikserci geldi. Buraya döktürmeyi düşünüyoruz. O yüzden bizimkiler harekete geçti. Dur oradaki yılan yumurtasını alayım mı ben? He? Yazık değil.
Aa, yumurtayı.
<laughs> Yumurtaya yazık, yılan yumurtamızı da şey yapmadı.
Annesi gelirse.
Annesi gelirse görürsün. Demek ki dişiymiş aşkım. Baba anne Emrah'a doğru atabilir misin rica etsem? Aşkım at biraz daha oraya doğru. Teşekkür ederim oğlum.
Adam dönemedi. Ne oluyor?
Mikserci maalesef şu an dönemiyor. Her zamanki gibi. Zaten dönülmeyeceğini o şekilde söylemiştik ama maalesef algıda problem yaşıyorlar. Geliyor. Yanımıza gelecek büyük ihtimalle.
Gel gel mi yapalım acaba?
Yap tabii, yardım etsen ya. Bizim abi gelmiş. Bize boz yere döken. Aşkım boz yere döken abi gelmiş. Yardıma gitsene aşkım sen adama. Ver bana. Şeyle adamla kötü konuşma da güzelce anlaşın, olur mu? Sert davranma. İyi bir adam o. Yardım eder. Anne size gelen şey gelmiş. Ha, size gelen de <laughs> mikserci gelmiş.
Ha, çok iyi.
Pompayı göndermedim. Gelme. Bilmem dönecek ama. Sonuncu döndü. Bakın çok güzel. Bu abi gerçekten işinde başarılı bir abi. Annemlerin betonuna da bu abi gelmişti. Gayet güzel. Başarılı.
Gel, az daha gel, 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 gel.
Başka emlakçı. Gün doğdu. Gün doğdu.
Gel.
Bir hafta sonra başka emlakçıya verdim.
Az daha gel. Tamam, hop.
Gelebilir biraz daha hayatım. Var ya daha.
Şuraya vuracak.
Heh.
Bir bak abicim.
Uzatabildiğimiz kadar şu içeri, şuraya, şu bölgeye uzatılsın hayatım.
Şimdi bu harç.
Sıvası. Sen şu kısma kadar, nereye kadar gelebilirsen, şu kumlarla birleşmeden şu kısma dökebilirsen çok iyi olur. Tabii ya, geleceğim hatta annemlere gelmiştim ben daha. Geldim valla. Hadi ya, olduğu kadar, olduğu kadar olur. Bir tane daha uzun vardı, onu da takalım abicim. Anneciğim hayır.
Az daha gelebilecek mi abi sence? Tamam. Eyvallah.
Abicim bir tane daha takalım mı? Şurada var yanlarda. Süper. Çekiyor, çekiyor şu anda. Abimiz uzatıyor, abimiz de tanıdık. Artık abi YouTube'da fenomen olursun ya. Evet artık YouTube'da olursun. Bir tek onlar bize. Abi bir tane daha takalım ya.
Onu uzatarak böyle döküyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet. Biz daha önceden tecrübe ettik.
Hüma el salla kızım.
Tekrardan tecrübe ediyoruz. Hüma, babası Hüma dozeri çok seviyor. Dozer, mikser.
Binmek istiyor değil mi?
1, 2, 3.
Ama bindiremeyiz.
Hop. Bak bir uçlar geliyor.
De.
Bak bir uçlar geliyor. Bak abi bir usta kaydırak yapıyormuş buraya. Vay diye kaymalı kaydırak yapıyormuş. Şimdi bu iç kısma döktürüyoruz ki yağmur gelmesin diye.
Peki abicim yağmur gelirse sorun olur mu? Olmaz mı? Tamam dök abi o zaman.
Ama yok abi sağ olsun yardımcı oldu bayağı.
Allah razı olsun. Keşke herkes senin gibi olsa abi. Herkes yokuş yapmanın derdinde. Yok yağmur yağdı gelemem. Yok sel bastı gelemem.
Yok Ali Bey'le anlaştık. Biz çok çok düzgün, çok çok iyi bir insan.
Sağ olsun, Allah razı olsun abi ya.
Bak oradan gelecek.
Ya ne bileyim abi ya. İş yaptırmak zor ya. Evi var ya zar zor yapıyoruz abicim. Yani şu evi şu hale zor getiriyoruz abicim yani. Zaten işi bilmiyoruz. Sonra sonra öğrene öğrene. Yani bir de herkes böyle yokuş yapınca iyice zorlanıyoruz yani. Sağ olasın senin gibi insanlar.
Biraz daha gelelim mi geriye?
Ya bir tık gelebilirsen.
Bakıverin de vurmayalım abi.
Tamam. Gel abi. Aşkım. Al bir şey gel abicim. Gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam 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 tamam. Altı burada. Tamam. Abi altı vurdu. Sen dökünce biraz daha hafifler yavaş yavaş çıkarsın olur mu? Tamam sağ ol abicim. Hadi geliyor. Şimdi buradan devrediyorum.
Şimdi buradan kum gelecek. Arsanın iç kısmına doğru. Bakın mikserle kum geliyor. Anne. Bakın mikserle kum geliyor.
Vay vay vay.
Aşkım kürekle alsana oraya. Gündoğdu'cum kürek. Emrah da düzeltiyor. Sen de git yardımcı ol anneciğim. Baba oraya doğru yıkayacak işte. Yukarı baba sana doğru gelecek. Abi orada taşlı taşlı. Biraz aşağı inir. Heh. Heh. Oraya altına girer diye istemiyor abi aşkım. Aşkım oraya taşır, al oraya doğru. Tamam anne ne yapıyorsun ya? Tamam bekle. Olduğu kadar. Bu az kalmış hali.
Hüma nerede? Hüma.
Burada. Anne. Az kalmış hali bu. Adam haklıymış temizleyin derken.
Her şey kalfadan. Aşağı gidiyor diyor. Ece sen de yardım et.
Yok düşer bana ya. Aşkım babanın tarafına geçer misin? Baba orada kalsın, bir şey olmaz.
Kapatayım mı kalsın?
Bu kadar çok dolacağını düşünüyor muydun anne?
4 metreküp aslında, biz biraz kafa çalışmamış.
Evet, 8 metreküp diğeri. Ben de küçük bir şey bekliyorum.
Yani düşünsene 8 metreküple aslında 75 metrekare kaplanıyor.
Evin bütün yerlerini yaptılar. Biz niye böyle düşünmedik hiç?
O zaman 4 metreküple de 32,5 metreküp yer kaplanıyor.
Kare.
Kare. Biz hiç böyle düşünmemiştik.
<laughs> Geçmiş olsun. Hala verecekse yandık yani. İlk orayı kullansın.
Üstündekileri bence yukarıya çıkartın.
Çıkartırız.
Oh. <laughs> Devam mı? Küçük işçi de çalışıyor. Benim çalışkan oğlum. Aferin benim oğluma.
Baba hiç elleme orayı, boş ver. Şimdi biz burada işlem sağladık. Bakın buraya kadar geldi. Bu yağmurda ve çamurda, işte yağmurda, güneşte kurumuyormuş şu anlık. Bir aya kadar kuruma yapmıyormuş. Bu yaklaşık olarak 4 metreküp. Biz bu kadar olacağını hesap etmemiştik. Taş çimentolara kadar geldi açıkçası. Bakın ön taraftan da göstereyim. Her şey yığıldı şu an. Yani bildiğin salon dolu zaten şu anda. Bakın. İşte kaba sıvaya başlayacaklar. Kaba sıvadan önceki son hali buranın. Çimentolarımızın hepsi burada kullanım yapacaklar. Yaklaşık 30 tane çimento gidecekmiş. Adamlar buraya getirmiş malzemelerini. Hüseyin Usta'yı hala bekliyoruz. Daha gelmedi. Bunları buraya yapacak Hüseyin Ustamız. Onu bekliyoruz şimdi. Şimdi dönelim bu tarafa. Bizimkiler de konuşmada bakın 4 metreküp buraya kadar geldi. Buradan başlıyor. Ta arkaya kadar devam ediyor. Görüyor musunuz? Ve kum çok değişik. Şöyle sesi görüyor musunuz? Böyle değişik haşır haşır bir kum. Bu da yılan yumurtamız da hala burada. Bakın. Bakın. Dur bakayım bizimkiler sevecek mi bakalım.
Ulan demek ben de böyle bir şey olabilir yani. Şey toplayacağım.
Ece de ne yumurtası bu?
Ceyduş.
Bu da yeni mi?
Yılan.
Ceyduş, yılan yumurtası yer misin?
Yok canım.
Lütfen.
Yılan mı acaba kaplumbağa mı?
Yılanmış yılan. Bak dolu zaten iç.
Ah yavrum.
Valla bence koy yerine koy ya.
Neyi yanına koyayım?
Koy.
Öldürdük onu.
Kırsak mı içine embriyoyu görebiliriz aslında.
Hayır canım, ben bile göremem.
Bir kıralım mı şurada? Sonra yılanların intikamı.
Valla yılanların öcü Fikret Hakan, Türkan Şoray.
Yılanın çocuğu. Öcü var.
Yılanların öcü.
Ha, yerine koy bu çocuğu.
Ya koyamam, o artık gitmiş.
Adamın evini basıyorlar be.
Adamı.
Adını Rıfat koydum.
Adı <laughs> o ne?
<laughs>
Rıfat. Yılanın adı.
<laughs> Bilmiyorum ama oraya bir yere koyalım bakalım yani, öylesine kalsın.
Ya yılanların öcü. Öcü öcü.
Bilmiyorum. Kırmak çok isterdim ama midem de bunu.
Hayır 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 günah ya.
Ya kırma kırma günah.
Ben kıyamıyorum.
Koy kızım oraya, belki sahip çıkar hayvan.
İyi de gitti o zaten, hayvan gelmez artık, öyle oluyor onlara.
Ya kızım sen koy oraya hayvan, belki ağzıyla alır götürür bir yere koyar ya.
Kendi kendine çıkmıyor mu? Kendi kendine çıkıyor
Kendi kendine.
Sen nereden biliyorsun yılanın yumurtası olduğunu kesin ve net olarak nereden biliyorsun?
belki.
İnternete baktı.
<laughs> Google'dan.
Tamam, Google'dan da kaplumbağa da ona benziyor dedi.
Benziyormuş ama yılana daha çok andırıyor yavrum.
Yılan bu kadar nasıl yumurta yumurtluyor? Yumurtlar mıymış yılan ya?
Yumurtluyormuş. Ah, İğrenç. Yılandan çıkmış bu.
Yılan.
Neyse şuraya koyayım, belki bizim eve
Yavrunun yavrusu yarısı da yılan yavrusu.
yarısı yılan yavrusu.
Onun gidişatına koyacak. Gidişat yolunda toprağa koy ya.
Ya koymayacağım, buraya gelsin bakalım, gelecek mi acaba?
Yılan var orada.
Şimdi bakın. Güzide bak sana şey lavabomu göstereyim, gel gel. Bak şurada lavaboyu. Lavabo almıştım da onu göstereyim dedim. Yılanlı gücünü de buraya atıyorum. Bak gel. Yani yılanın yumurtası olacaktı diye düşünüyorum. Şurada buldum çünkü.
Benim dizim ağrıyor. Yani gene başladı diz ağrım.
Bak bu. Şurası biraz çıtlatmışlar bunu.
Aa evet.
Bak şurayı biraz çıtlatmışlar ama onu annem yapacak.
Kim şıklatmış?
Buradaki ustalar çıtlatmış.
Aa yazık.
Nasıl? Güzel değil mi? Bir temizlendi mi mis gibi olur.
Ha bu güzel güzel. Canım o çıtlattığın yeri onu ne yapacaksın?
Bir de hatta şuraları ben daha çok simleyebilirim. Orayı annem yaparım dedi ben bir şeyle. Orayı boyayabilirim böyle antresite falan, çok güzel boyanır.
Da yaramaz.
Ha, boyanır da boşluk var.
Ha, bilmiyorum işte oraya bir şeyler yapacağız ama.
Güzel.
Değil mi?
Olunca güzel olacak.
Şurada da bir tanesi var işte, bir tanesini şuraya koydum. Ondan sonra işte ufak tefek de ayna geldi. Aynayı aldım.
İlk önce sizin havuzu açtırıp sonradan evi yaptırmanız lazım.
Ayna geldi.
Enteresan ama ilk havuzu yaptıracaklar sonra evi.
Ya da yanda yer olursa oradan geçecek, havuzu açtıracak.
Ben şimdi alışın oldum bu acına kadar ya.
Ama yanda yer olacağını
150-200 bin lira arası ortalaması.
Olmaz.
düşünmüyorum.
İlk önce havuzu yaptıracaklar.
İlk önce havuz yaptıracaksınız Güzide. O zaman biz size geliriz.
Şey,
Yok yok, biz havuz yaptırmayacağız.
Ne demek?
Ne demek havuzumuz yok?
Burada havuz varken şimdi burada havuz olur mu ya? Allah aşkına ya.
Köyü modernleştirdiniz iyice ha.
Sarmaşık villaları.
Köyde bak herkes konuşacak, herkes bizi konuşacak.
Sarmaşık kadınları.
Diyecek orada havuz, orada havuz, şurada havuz, şurada havuz.
İstanbullular bastı.
Her yer havuz diyecekler. Ne yapacağız? İyice modernleştik. Ne diyorsunuz?
İstanbullular bastı burayı.
<laughs> Vallahi ya.
Senin yok mu başka? Bu da onların. Sizin değil mi?
Yok.
Anne buraya şey yapacağız.
Aa, evet bir taneydi.
Innovia Bulvarı ne diyorsun?
Evet.
Anne.
Aa, arkadaki.
Bu da yeni mi aldın? Evet.
Innovia Bulvarı.
Evet, Innovia bu. Innovia'dan geçenler.
Yavrum bu senin mi? Aşkım al yavrum.
Şimdi şunlar da bizim. Yine arabadayım. Yine çocuklarlayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.